Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı ÇOCUKLAR DA YAPABİLİR. Bakalım neler yapabiliriz? Bu hikayemiz biraz şiirsel. Bakalım beğenecek misiniz? Babama gittim bir gün. Dedim ki, yapabilir miyim? Dedi ki çok küçüksün. Ben de anneme gittim. Dedim ki yapabilir miyim? Dedi ki sen bilmezsin. Bir de öğretmenime sorayım dedim. Öğretmenim yapabilir miyim? Dedi ki hem de en güzelini yapabilirsin. Tuttum çiçeğe su verdim. Yüzünü güneşe çevirdi. Bir sevindi ki sormayın. Sanki o çiçek o değil de bendim. Küçük kedim yaramaz. Süt ister, oyun ister, yerinde hiç duramaz. Tabağına mama koydum. Güzel güzel oynadım. Kedim artık ağlamaz. Yemi vardır, suyu vardır, kuşum neden çırpınır? Kediyi dışarı çıkardım, kafesin kapağını açtım. Kuşum uçtu, çik çik öttü. Bu da bizi mutlu etti. Hayvanlar da bizim gibi ilgi ister, sevgi ister. Sanmayın ki köpekler bizden yalnız kemik bekler. Evde sıkılmış anladım. Hemen tasmasını taktım. Boncuk kuyruğunu salladı. Gezmeye gittiğimizi söylemeden anladı. Parkta koşup oynadık. Boncuk boyuna çiş yapıyor. Yerinde hiç duramıyor. Boncuk sevimli köpek sevilmeye doyamıyor. Yaptığım onca iş annemin hoşuna gitti. Başka marifetin yok mu dedi. Var anneciğim dedim. İstersen salata yapabilirim. Annem bana bakıp güldü. Yap da görelim dedi. Domatesleri, biberleri, salatalıkları yıkadım. Annem kesti dilim dilim, ben de tabağa dizdim. Üstüne biraz tuz, biraz yağ, limonu da unutmayalım. Afiyetle yiyelim. Annem şaşırmıştı biraz. Başka ne yapabilirsin dedi bana. Elinden tuttum, doğru götürdüm odama. Oo, oyuncaklar yerli yerine toplanmış, eşyalarla düzenli. Aferin kızıma dedi.
Babam her şeyi duymuş. Mutluluktan uçuyormuş. Gel dedi bana bir gün. Bir iş var sana göre. Bahçeye gidelim görürsün. Bahçedeki çiçekler bir güzel sulanacakmış. Bundan kolay iş mi olur? Kardeşiniz hemen hortumu alır, çiçeklere su verir. Sonunda çiçekler mutlu, ben mutlu, babam mutlu. Öğretmenim dedi ki, bütün işleri yaptın, kimseye bırakmadın. Bakalım şimdi benim için ne yapacaksın? Oynamayı severim. Sevip saymak da benim işim. Uzatın elinizi, öpeyim öğretmenim. Evet çocuklar, her işi yapamayabiliriz ama bizim de yapabileceğimiz işler var. Öncelikle sabah kalkınca pijamalarımızı çıkaralım, dürebildiğimiz şekilde dürüp yatağımıza koyalım. Yatağımızı düzeltelim, kıyafetlerimizi giyelim, güzelce elimizi yüzümüzü yıkayıp tuvaletimizi yaptıktan sonra kahvaltı hazırlamak için annemize yardım edelim. Sonra akşam yemek hazırlıklarına yardım edebiliriz. Oyuncaklarımızı oynadıktan sonra yerlerine toplayabiliriz. Hatta annemiz temizlik yaparken temizlik yapmaya da yardım edebiliriz. Siz yeter ki isteyin, her şeyi başarabilirsiniz. Hoşça kalın.